Sana şu videoyu artık ya.
Ya başladı işte ya, yapma şunu ya.
Ya söylesene.
150. kaydımız bu.
Ya kanka pardon tamam.
Dur bir dakika, ben sana şimdi söyleyeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta birbirimize yardım ettiğimiz bir oyunu oynuyoruz. Yanımda Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk kanka.
Onun kanalına da açıklama kısmına linkini koyacağım. Şimdi biz iki kişi olduğumuz için iki oyunculu seviyeye gireceğiz. İlk olarak öğreticiye girelim.
Evet girdik. Kanka ben basayım hadi.
Tamam, sen bas.
Geç sen. Kapattım. Aç kapıyı. Tamam.
Açtım. Gel.
Tamam geldim.
Şimdi kırmızıya bas sen. Kırmızıya bas.
Tamam. Bir dakika. Bastım.
Şimdi sarıya bas. Bir dakika. Ha, tamam, şimdi sarıya bas.
Tamam. Bastım.
İçinde sıkışıyordum bu arada kapının.
<laughs> Ay düşüyordum.
Hadi.
Bir an oyun şey oldu. Bas sarıya, konuşamadım.
Tamam he.
Çık üstüme.
Çok düğme.
Kanka bak bu şey de senin gibi yeşil bak.
Hadi gel.
Senin kanadın gibi bu da yeşil.
Benim karakterimin aynısı rengi.
Ay. Beyaz ışığa doğru öldüm zannettim ben.
Evet. Tamam, şimdi tekrar bu sefer zamanlayıcılar ve atlar diye bir bölüm. Atlar ne alaka hiç bilmiyorum ama.
Yani zıplama anlamında diyor galiba. Bana öyle geldi.
Ha tamam.
3, 2, 1.
Şimdi geç. İkimiz geç. Geç.
Ay.
Hı. Tamam.
Hop üst.
Ben.
Ay dur. Kanka bir dur. Heh.
He. Orası biraz atlaması zor. Sen şimdi bas. Bu yeşile.
Yeşile bastım.
Tamam. Gel. Şimdi sen orada sarıya bas.
Ben sarıya gidiyorum.
Bas. Ben sana çek dediğim zaman sarıya çekileceksin sarıdan ve hızlıca koşup geleceksin.
Tamam.
Şimdi
Ne oldu?
kanka ben öldüm.
Ya sen nasıl ölüyorsun ya?
<laughs> Ya tekrar gelir misin?
Ya nasıl ölüyorsun? Dur geliyorum. Bekle. Ya kanka nasıl ölmeyi beceriyorsun ya? İnanamıyorum sana.
Bilmiyorum. Tamam. Şimdi gel.
Koş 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 koş.
Çok komik. Bu sefer ben mi yapsam?
Hemen yeniden başlayalım.
Tamam.
Yeşile bastım. Çabuk çık çabuk çık çabuk.
Çıkmıyor. Ha. Bu sefer ben şey basayım sarıya.
Sarıya sen git.
Kue. Tamam.
Orada da ölürsen var lan ne gülerim.
<laughs>
Bastım koş.
Tamam, sen geçtiğim zaman ben koşacağım. Geçtin mi?
Geçtim çabuk çabuk 12 saniye.
Aa.
Ya ama kanka.
<laughs>
Ya ama kanka olmuyor böyle.
Kanka ben zıplama yerine basıyorum, zıplamıyor ki.
Kanka shift lock'u kapat bence sen.
Tamam, biz bir şeyi bitirelim.
Shift lock'tan dolayı oluyor galiba.
Şeye kadar gelelim. Sarıya kadar ben videoyu devam ettireceğim.
Evet sonunda bitirdik.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu <laughs> bazı aksilikler çıktı tabii ki de. Yani şimdi bitirelim.
Evet hadi gel. Ah, yine nur indi yüzümüze. Oh.
Evet, şimdi hangi mod var burada?
Şey neydi?
Çifte sorun.
Double trouble bir şey.
Çifte sorun.
Bastım. Geç.
Tamam. Şimdi sen evet.
Ne oldu? Ne olacak?
Bir dakika.
Evet.
Bas. Heh. Şimdi tekrar çık bas.
Yok.
Şimdi tekrar çık bas. Dur, bir dakika, çık bas. Çık. Çık bas şimdi tekrar. Ya çık bas. Heh. Şimdi gel.
Aa.
Anladın mı?
Arkadaşlar Selim'in videosunu da izleyin, ben anlamadım pek. Aa dur. Ay, kafam, beynim.
Şimdi bununla ne yapacağız? Ha, sen sarıya bas.
Parkur. Küçük bir parkur.
Sarıya bastım. Şimdi ben burada maviye basacağım. Ya çok gıcık burası.
Ya düştün mü?
Zıplamıyor ya. Benim karakter zıplamıyor. Sen oradan bassana hemen. Tamam. Şimdi şey yap. Tam. Ay, şimdi tekrar bas. Dur. Ya sen çok acele ediyorsun. Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam, burayı ben yapayım o zaman.
Bas. Ölürsen de gülerim ya.
Bastım. <laughs> O yüzden de. Dur.
Bu ne lan? Bu ne lan?
O da. Yemin ederim zıplamadı. Tamam, biz tekrar bir yapalım gelelim. Evet, zor son nasıl diyeyim?
<laughs>
Evet, zor da olsa zor da olsa geçtik. Sen geç oradan. Şimdi ben
Bas şu lanet olası şeyi.
<laughs>
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Ama bak olmuyor. Orayı sen yap. Orayı sen yap.
Tamam, orayı ben yapacağım. Sen sarıda da ölüyorsun ki.
Bak ben yok, sarı da ölmem ben.
<laughs>
Hadi. Ben sarıyı yapacağım şimdi.
Ben bas şu.
Dur.
Ölürsen var ya.
Bak <laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Hadi geç.
Bir dakika.
Hadi.
Lan 17 şarjım.
Bekliyorum seni, geç. Geçsene.
Kanka sen oradan bir sen oraya geç. Sen buraya geç. Benim oraya geçmem.
Tamam. Hadi. Seni bekliyorum şu an. Geçsene parkurdan. Parkur. Ay parkur diyorum ya şey. Yoldan geç. Ben şimdi geri geleceğim, dur.
Sırat Köprüsü. Ölürsen vallahi döverim seni çocuk.
<laughs>
Öldüm deme. Vallahi döverim seni. Vallahi döverim seni. Vallahi döverim seni. Öldüm deme bak, yemin ederim döverim seni.
Öldüm.
Ya seni döverim çocuk. Senin bak. Senin yüzünden ben de ölmek zorunda kaldım.
Hadi hadi. Hadi aç kapıyı. <laughs> Aç. Aga ne yapayım? Zıplamıyor ki benim karakter. Benim karakter ne bileyim artık bozuk benim karakter.
Sen benim tabletten oyna.
Yok. Dur ben şimdi sana açmalıyım. Vın. Biraz zıplayarak geçiyor.
Tamam sus. Şimdi mükemmel parkur yeteneklerimi. Ya neden? Söyle ya, bir kere düzgün geçebilmişim ya. Hadi.
Din di din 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 din.
Tamam sus. Tamam sus. Lütfen sus. Lütfen.
Vallahi sana kafayı gorum böyle.
Ueh. Ya sen geçme. Ben orayı yapamıyorum ya.
Tamam.
Aga bak tekrar videoyu durdurmak zorunda kalacağız. Sen bas, ben orayı yapacağım şimdi. Sen geç.
Umarım yapabilirsin.
Ya zıplamıyor ya, zıplasana.
<laughs> Senin bence videoyu bitirelim.
Bitirmeyelim. <laughs> Eğer bak ben videoda olmadığım zamanlarda hep geçiyordum. Bak, burayı ben yapacağım. Değil mi? Bir de yapamıyorum şimdi diyecekken yaptım hadi.
<laughs> Vallahi döverdim seni bu sefer.
Evet.
Gebertirim çünkü seni.
Ölmedin değil mi?
<laughs> Aferin.
Shift lock açsan aslında daha güzel geçersin.
Yok ben şifloksuz. Ben şifloksuz kralıyım.
Shift locks'ız kralıyım. Değil mi? Bir de buradan gelirken ölüyorsun. Bak gıcıklığına ölme.
<laughs> Ben bu oyunun anneannesini. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bir herhalde bir 100 saat olacak bizim.
Bence videoyu bitirelim Selim.
Yani bitirmeyelim.
Bence bitirelim yoksa ben sinirden bu tableti kırmak üzereyim.
Hadi hadi geç geç ya, bir saattir şurada.
Bu son elimiz olsun, bu son.
Hayır son değil.
Ben çıkarım. Kaybedersek çıkarım.
Hayır küserim.
Sinirlenip çıkarım ben valla söyleyeyim.
Hayır. Oğlum bak sen öldün, bir de bana sinirlenip çıkıyorum diyorsun ha.
Sana sinirleniyorum mu dedim.
Hayır sinirleniyorum çıkarım diyorsun. Sen oğlum gel.
Geçmiyor mu?
Oğlum <laughs> gelmiş mi oraya? Ay be. Sarıyı ben mi yap?
Ben onu yapamıyorum kanka, sen yap onu.
Tamam. Ben inşallah yaparım. Ben shift locks'uz yapacağım bu sefer.
Shift lock. Ben loksuz kralıyım.
<laughs>
Nasıl öldün lan? Değmedin yere.
Neyse.
Videomuz buraya kadar.
<laughs> Hadi aç aç. Ay bu son.
Kanka vallahi bu son elim.
Tamam.
Yemin billah son elim.
Tamam.
Vallahi yine geçemezsek ben bu oyunun anneannesinin ellerinden öpeyim.
Evet hadi sen mi geçeceksin buradan ben?
Sen geçiyorsun. La sarıyı sen yapacaksın. Sen orada ölüyorsun.
<laughs> Ne yapayım? Geç.
Ben de ölüyorum gerçi, o da var.
<laughs>
Oy le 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 le. Aa! <laughs> Düştüm.
O zaman videomuz buraya kadar bitsin mi video?
Bence de. Devamı istenirse çekeriz.
Evet. Yani part 2 gelmesini istiyorsanız videoya 10 like gelsin değil mi?
Evet.
Evet, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.